Sen kimsin?
Ben Allah'ın kulu, can veren Allah'ın kuluyum. Nuh'un oğlu Sam benim adım. Büyük fırtınadan geride kalan on üç oğlundan biri. Ben Nuh'un oğlu Sam.
Ey Sam, sen beni tanıyor musun?
Evet. Sen İsa'sın. Bakire Meryem'in oğlu İsa'sın sen. Seni tanımamak mümkün mü Yüce İsa? Sen İsrail'e gelerek bizi onurlandıran Allah'ın kutsal peygamberisin.